Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar, az evvel bir video paylaştım. Türk okunuşuyla, yani Türk ağzıyla okudum ilk başta. Sonra karşılaştırdım. Doğru okunuş. Yani burada göze çarpan ne oldu? Size soruyorum yani misal ne fark ettiniz? Misal E, I, Ö, B, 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 T, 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 F, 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 C, J, C, H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, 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 Z, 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 Da, Di, Do, Za, Zi, Zu, A, I, Ö, G, G, Gu, F, F, Fu, G, G, K, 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 L, Li, Lu, L, Li, L, M, Mi, M, N, Ni, N, V, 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 H, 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 Y, Y, Y. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Arkadaşlar, bu tahrif değil de ne? İlk başta bu. Bunu demek istedim. Ayrıyetten Allah aşkına şimdi doğru bir şekilde okuyacağım inşallah. Ve kıyaslayın. Allah aşkına kıyaslayın arkadaşlar. Lütfen inadı, taassubu, cehaleti bir kenara bırakalım. Kibiri kenara bırakalım. Ve anlamaya çalışalım. Allah aşkına. Şimdi Arapça bir şekilde doğru olanı okuyacağım. Bu sesler duyduğunuz, işittiğiniz vakit hangisi Türk ağzı, hangisi Arap ağzı, hangisi Türk ağzını, Türkçeyi çağrıştırıyor, hatırlatıyor artık neyse. Hangisi Arap harfleri. Ayrıyetten kıyas edin hangisi daha kolay. Allah aşkına diyorlar ya zor, zor, işte bu harfler zor harfler. Dağıt o kadar zor ki Peygamber Efendimiz bile çıkara yani şey haşa en iyi o çıkarırmış falan filan. Bildiğim kadarıyla bu da uydurma Mukaddime Cezeri'de geçiyor herhalde hatta yani şey İmam Cezeri herhalde buna değindi bu konuya. Uydurma bir rivayet diye zannedersem Allahu alem. Yanılıyorsam yazın lütfen. Şimdi E, I, U, B, B, Bu, T, T, Tu. Bakın T dedim yanlış. Türkçe'ye kaydı. T, T, Tu, F, F, Su, C, C, Cu, H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, Du, Z, Z, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Z, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Va, zi, zu, a, ri, u, ga, gi, gu, f, fi, fu, ka, ki, ku, ke, ki, ku, le, li, lu, me, mi, mu, ne, ni, nu, ve, vi, vu, he, hi, hu, ye, yi, yu. Allah aşkına söyleyin, hangisi daha kolaydı? Hangisi daha kolay? Yani ha, hi, a, i mi daha kolay? Yoksa ha, hi, hu, a, ri, u. Biliyorsunuz bilmiyorum düzelttiler mi? Elifba kitaplarına baktığınız vakit yani eskiden beri bize öğretilen ne? Ha ile ayn kalın harfler olarak öğretiyorlar. Hala günümüze kadar öyle mi bilmiyorum. Yalnız bu bile gösteriyor ki bu harflerden bir haberler maalesef hocalarımız, alimlerimiz, kariler. Bu ha zorlamaya gerek yok. A alttan falan gelmiyor yani. Şeyi de gösterebilirim. Mahariçil huruf tam nerelerden çıkıyor harfler. Yalnız kitaplar Mukaddimetül Cezeriye, Sibeveyh'in kitabında şöyle geçiyormuş. Yok işte Mahariçil huruf tam neresi? Bir açıklar mısın? Yani diyorlar ya, hep soruyorlar. Kardeşim açıklayıver. Nerede vesaire. Damakta mı? Yumuşak şeyde mi, damakta mı? Sert damakta mı? Dil nasıl duruyor? Dişe mi değiyor? Diş ete mi değiyor vesaire. Yani bunlara normalde gerek kalmıyor. Ben yani inanın öğrendiğimde hani 15-20 sene oluyor. Yani hala gidiyorum yani inşallah yanlış anlamazsınız. Hala gidiyorum, bugün gittik camilerde falan oturamadığımız için maalesef işte inatlarından dolayı, taassuplarından dolayı, cehaletlerden dolayı, kibirlerinden dolayı bizde öyle şey var. Yani bu kim oluyor? Bu Arap ağzı. Haşa, haşa, haşa. Şimdi göreceğiz. Gördük yani Türk ağzını görüyoruz. Böyle çocuk gibi okuyanlar maalesef kibirlerinden bizleri kibirlerinden camilerde, mescitlerde okuyamaz olduk. <laughs> Doğru şekli. Ve düşünün, düşünün. Hak olan biziz. Bunlar Arap harfleri. Doğru olan bu. Doğru telaffuz, doğru okuyuş bu olmasına rağmen biz onlara gidip demiyoruz. Siz yanlış okuyorsunuz. Çocuk gibi okuyorsunuz. Türk ağzıyla okuyorsunuz. Böyle demiyoruz. Desek bile kibir olmaz bu bakın. Subhanallah. Bunu demiş olsak bile kibir olmuyor. Yalnız biz bunları demiyoruz. Adamlar bizlere geliyor. Misal Türkiye'deki işte vesaire, ben medresede okurken Türkiye'de Türk hocaları, kariler, Türkler geliyor diyor ki sizin okuduğunuz şekil yanlış. Bu sefer biz cevap vermek zorundayız. Cevap veriyoruz. Ben bu videoları yapıyorum.
Hepsi şeyden yani hepsi cevap olarak aslında ilk cevap niyetinden de. Bütün videolarım, benim ilk videolarım hep cevap olarak doğdu tabir yerindeyse. Cevap veriyoruz. Bu sefer <laughs> biz kibirli oluyoruz. Sen kimsin kardeşim deniyor. Kılık kıyafetin şöyle deniyor. Senin yaşın kaç deniyor. Abicim kardeşlerim, arkadaşlar bunların yaşa maşa bakmıyor böyle şeyler. Yani dua edeceğinize, teslim olacağınıza, maşallah diyeceğinize, kardeşimiz emek vermiş, Allah Teala nasip etmiş diyeceğinize ve ya ben de öğreneyim, sorayım diyeceğinize sen kimsin ki olmaz böyle falan filan yani maalesef ve şey değil yani isterseniz 40-50 yaşınızda olun, isterseniz 60 olun, geç değil. Yani öyle zannediyorlar herhalde ya heba oldu bütün benim hayatım, 50-60'ıma vardım, bu çocuk da 25 yaşlarında bu tür videoları yapıyor. Yediremiyorlar herhalde. Ve sakal da olmadığı için herhalde sarık, sakal, cübbe, şalvar olmadığı için maalesef maalesef değil yani bu benim kendi şeyim yani. İstiyorum da yapamıyorum değil. Ne düşünün mescitlerde okuyamadığımız için gidiyoruz parkta yani parkta okuyoruz. Parkta oturdum hocamla bugün. <laughs> Bankta oturduk. Hocam da işte okudum. Hala ve parkta. Ama size soruyorum yani bunlar şimdi yani Türk okunuşuyla Arap okunuşunu gördünüz, doğru okuyuşu. Hangisi daha kolay? Yani E, I, Ö mü? Bakın Ö çok zor. Gerçekten zor. Belki hani Türk olduğumuz için bu Ö, Ü sesler bize kolayımıza geldiği için belki diyebilirsiniz ya bu şekilde daha kolay. Ama zannetmiyorum gerçekten. Bana sorarsanız hep onu düşünmek yani E, Ö biraz daha ince okuyayım. U olmasın. U ile Ü'nün Ü de olmaz. İşte onun karışımı olması lazım. Bu sefer Ö'ye kaçıyor. Ü diyemiyorlar misal. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû kûnû hûden ve gâlû kûnû hûden diyemiyorlar. İşte Ü olmaz. Bu sefer ne çıkarıyorlar? İşte U ile Ü'nün karışımı yap. Sen öğretiyorlar. İşte Ü ile U'nun karışımı. Böyle harf mi öğretilir? Böyle dil mi öğretilir Allah aşkına? Ü ile U'nun karışımı nedir? Yani <laughs> böyle gerçekten dil bilgisine vakıf olduğunuz olursanız, eğer bu dillere, bu ilme nüfuz ettiğiniz vakit, ses bilgisi, dil bilgisi vesaire, fonoloji, fonetik, öyle onun ortasıymış, şu şunun ortası, onun kalın versiyonu, ince versiyonu, böyle şeyler yani böyle şeyler yok normalde. Yani bunları Yani bilmiyorum. Böyle dil böyle öğrenilmiyor. Ses var. Sese harf veriliyor. Bunlar işte neyse hepsi zaten Fenelik mi deniyor? Fenicia. Feneliklerden harfleri biliyorsunuz onlar mı burada artık ve onlardan önce bulan oldu mu veya onlar sistemleştirdi belki de. İşte Feneliklerde neyse Fenicia, Phoenicians onlardan yayıldı. İşte Yunanlar al, oradan buraya işte Kuzey Afrika'da neyse Kartaj mı döneminde bilmiyorum. İşte İbraniler aldı, Aramiler aldı, onlar o gelişti, bundan bu gelişti vesaire. Harfler böyle gelişti. Hepsinin kökü, kökeni artık kökü neyse Phoenicians'e dayanıyor. Phoenicians, Phoenician alphabet. Dolayısıyla şimdi Aramiler aldı işte onun bir gelişmesi vesaire ne bileyim artık İbranice, sonra işte Arapça, işte kef, kef harf, kef, el misal, el işareti. Ondan sonra el işareti ne bileyim yuvarlak, yuvarlaktan şu ölüyor, şöyle oluyor vesaire. Kef bulmuş, kef olmuş. Hakeza işte diğer harfler de aynı şekilde. Ama bunların hepsi harf, bunlar işaret. Ses önemli. Misal g, g sesine. G sesi Almanlar Ra olarak almış. Ra, Raus. Yok, Gayn sesine, pardon, Gayn sesini R yapmışlar. R. Resmen R. Raus diyorlar veya ne bileyim Reitpferd yani insan aklına da bir şey gelmiyor isteyince. Allah Allah, subhanallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ruhe misal, Ruhe. Sükunet neyse, sessizlik, Ruhe. Ruhe R ile yazılıyor. R U H E, Ruhe. Yani o gayn sesini Almanlar R vermiş. Arapçada biliyorsunuz gayn gayn. Gayn sesi. Türkçemize yok. Dolayısıyla o G olmak için bizde bir işaret yok. Ama R sesine biz, yani mesela şu R sesine bakın. R, dilin uç kısmı işte nereye geliyorsa o sese R sesine biz R yapmışız. Arapçada öyle değil ama Arapçadaki R yok. Arapçada ra, ra biraz da arkada dil. İspanyollar R biraz daha önde İspanyollar. Biraz daha şeddeli, biraz daha bastırıyorlar. Döndürüyorlar vesaire. L sesine L harfini vermişler misal diyelim İngilizler. Ama Türkçemizde Arapçada L, L değil veya İngilizce'deki gibi L arkada. Yani bunlar hep işaret harf.
Ses. Yani aynı şekilde hep misal diyorlar ya işte Mukaddimet Cezeri şöyle Sibeveyh kitabında ne yazıyor, gösterir misin, yazar mısın? Mahariç huruf, şey mahreçleri nasıl, teori. Hep teoride kalıyor, hep kitaplarda kalıyorlar. Size soruyorum, teorilerden önce, kitaplardan önce, bu eserlerden önce ne vardı? Sesler vardı değil mi? Bu ilim vardı. Ağızdan ağza duya duya işte Acem, Farisiler, Türkler, Rumlar vesaire Araplardan işte öğrendiler. Yani bunlar, onlar şu şekilde mi öğrendi zannediyorsunuz? Kitapta şöyle yazıyor. Ha da harf, da harfi. İşte dilin yan kısmı, uç kısmı şuraya değiyor, buraya değiyor vesaire, hala onunla uğraşıyorlar. Şuraya diyecek de buraya diyecek, şu şekilde çıkacak diyorlar. Eskiden yani böyle mi öğreniyorlardı? Hayır. Da, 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 bu, di, ba. Bu şekilde duya duya taklit ediyorlar. Ben de böyle öğrendim. Vallahi billahi ben yok işte dilin şöyle olacak, böyle olacak, şu şekilde falan değil. İlk asıl olan ses. Hocam okurdu, ben de tekrar ederdim, taklit ederdim bu şekilde. Çocuklar da öyle öğreniyor. Bizim şu an şimdi çıkaramadığımız sesleri, harfleri misal işte Rusça'da, Slavik dillerinde veya Çince, Mandarince, Kantonezce'de vesaire işte size ne zor geliyorsa bana mesela Slavik dilleri zor geliyor. İşte ne bileyim mesela çok konsonant var onlarda. Vokal sanki çok yok gibi. Brviyet, böyle konuşuyorlar değil mi? O sesleri misal çıkaramıyorum. Zor çıkarıyoruz veya çıkarıyorum. Ne diyecektim? Ha biz misal çıkaramıyoruz, zorlanıyoruz diyelim. Veya uğraşmamız gerekiyor. İşte aylar, işte ne bileyim, bayağı bir uğraşmamız gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Çocuklar da öyle değil. Çocuklar duyuyor, taklit ede ede, taklit ede ede artık nasıl oluyorsa dil mi alışıyor, damak mı ona göre yaratılıyor. Allahu Ekber, yani subhanallah. Bir şekilde oluyor. Duya duya işte çocuklar öyle konuşmaya başlıyor. Çocuklar hiç düşünebiliyor musunuz? Teori, bak evladım işte ne bileyim 2 yaşındaki çocuğa, 1 yaşındaki çocuğa, 1,5, 2, 3, 4 yaşındaki çocuğa diyor musunuz? Dil şöyle olması lazım. Nefesini şu şekilde tut veya ver. Böyle değil. Yani dolayısıyla Mukaddimetül Cezeriye'den önce de bu sesler vardı, bu dil vardı. Teoriden önce pratik vardı. Teoride fazla kalmayın, sesler önemli. Dediğim gibi şimdi Ne fark ettiniz? Misal Türklerin okunuş şekli E, I, Ö, B, B, B. Dediğim gibi Ü ile U'nun karışımı falan bu şekilde dil öğrenilmez. Hiçbir şekilde yani. Hiçbir dilde şununla şunun karışımı ses çıkar. Öyle değil. Çünkü diyecekler ki işte İspanyollar olsun, Çinliler olsun, Arnavutlar olsun, Yunanlar olsun, Ermeniler olsun, işte Kafkas, ne bileyim Gürcüler olsun, Çeçenler olsun. Bambaşka farklı farklı sesler çıkarıyorlar değil mi? Onlar inanın hiçbir zaman demeyecekler ki sizin Türkçenizdeki işte şunun şey kısmı, ince versiyonu, yok kalın versiyonu, yok iki harfin ortası yok, öyle olur mu? Adamlar diyecek ki siz kim oluyorsunuz ki sizin harflerinizi alıp biz ona göre ince kalın yapacağız veya onun orta versiyonu yapacağız. Diyecekler ki bizim harfler bunlar. Tam tersi diyecekler işte ne bileyim ho, ne bileyim ho ha misal yani Kafkas bölgelerindeki biliyorsunuz Çeçenler falan Dagestanlar dedi ho hatta ho ho böyle konuşuyorlar subhanallah. Şimdi düşünün kaç çeşit ha var belki. Ha bak kaç çeşit ha var. Ha da değil. Kaç çeşit ha diyorum ama ha'ya benzeyen kaç çeşit harf var yani. Harf var. Ha belki arkasında önünde ha burunla beraber belki ağız nefes farklı belki diş dil dilin durumu belki farklı oynuyor. Dilin pozisyonu farklı belki. Demek istediğim adamlar diyecek ki misal bu ses sen onu artık sizin iki harf sizin size ait olan iki harfin ortası değil diyecek. Diyecek ki beni yani siz kim oluyorsunuz? Sizin harfler kim? Yani sizin harfler beni ilgilendirmez. Bu ses anca işte bu sese göre siz şey yapmanız gerekiyor diyecekler. Misal artık H ile H'nın ortası diyeceksiniz siz. Adam demez yani onun ortası falan. Yani bilmiyorum anlatabildim mi? Yani şimdi dolayısıyla işte onun ortasıymış falan, ü'ymüş, ö'müş, y'müş falan bu şekilde değil. Arapçada vokal olarak E, I, U mu var? E, I, U o zaman. E, I, U ve yani lang vokal, kurz vokal, kurz vokal, kısa vokaller mi artık deniyor bilmiyorum. E, I, E, I, U, lang vokal, uzun, medler veya işte med diyoruz Arapçada. E, I, U. Bitti o kadar. E'nin yanında bir de kalın harflerde A var. O kadar. Yani inanın gerçekten bu kadar. E, kalın harflerde A. E de değil, E de değil. İnce harflerde A değil. Sadece kalın harfler A, yani Sa, Ta, Ka, Ba, Va, Ga. İnce harfler hep E. E, S, E, B, S, T, S, C, H, D, Z, Ra biliyorsunuz kalın da ok yani Ra da Ra, fethada kalın.
R, Z, S, Ş, A, F, K, L, M, N, V, H, Y. İnce harflerde E. Kalın harflerde H, S, D, T, V, G, K. Bu kadar. Bir saniye. Kalın harf fetha yaptık mı? Kalın harflerle ince harfleri yaptık fethada. Şimdi dammeye geleceğiz. Dammede hep U. U, Bu, Tu, Su, Cu, Hu, Hu, Du, Zu, Ru, Zu, Su, Şu, Su, Du, Tu, Zu. Bakın zu. O ona karşı, bu buna karşı değil. Ru, Hu, Fu, Ku, Ku, Lu, Nu, Nu, Wu, Hu, Yu. Yani misal yok del harfi buna karşı, buna karşı, onun kalın versiyonu, ince versiyonu, iki harf arası okuman gerekiyor. Bunlar tamamen nereden duyuyorsunuz bilmiyorum. Unutun bunları. O ona karşı, bu buna karşı diye bir dil öğrenilmez, Arapça öğrenilmez, harfler çıkarılmaz. Zel buna benziyor diyelim, Va'ya benziyor. V bu da vo ya da va va çıkarılmaz diyorlar ya misal, va çıkarılmaz, del harfin kalın versiyonu oluyor. Bir şekilde dediğim gibi ilk başta kalın versiyonu değil. D, di, du, da, di, du olurdu kalın versiyonu. Bu bo, di, bu, bo, da değil, da, da, bo. Bunlara geleceğim ama mahrecine falan. Normalde aslında yani şu yetiyor size aslında. Yetmesi lazım. Bo, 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 bo. Duya duya işte işte tekrar edip taklit edip çıkarabilirsiniz. İlla dil şöyle olacak böyle olacak falan ama gelirim yani illa teori istiyorsanız. Ama ilk başta dediğim gibi bu kalın versiyonu değil del harfinin. İkinci olarak bir dil, bir harfler, diller böyle öğrenilmez. Kalın, ince falan. İki yaptık. Üçe gelecek olursak o zaman va da va diye okunmaz çünkü zel harfin kalın versiyonu olmuş olur. Ha bunu iki olarak sayalım. Üçe gelelim şimdi. D, di, du bu bo, di, du olmuyor diyorlar. Niçin? D, di, du'nun kalın versiyonu olur diye.
Bu harfi nasıl okuyorlardı Türkler? Maalesef da, di, du okuyorlar. Dedim ya, bu bunun kalın versiyonu değil. Da, di, du değil. Bu do, di, bu. Ve diyorlar ki kalın versiyonu öyle okunmaz diyorlar. Ve buna aynı şekilde ta harfine bu sesi veriyorlar. Bizim ta'mız nasıl? Ta, ti, ti, tu, ta, ta, ta. Onlar nasıl veriyor? Da, şeytanirracim diyorlar. Tamamen del harfinin kalın versiyonu yapıyorlar. Ve onlarınki olmuş oluyor. Bizim da'mız kalın versiyonu olmuş oluyor. Ve okunamaz oluyor. Bizim da'mız del harfi kalın versiyonu değil. İki, kalın versiyon olmuş olsa bile dil öğrenilirken bu şekilde öğrenilmez. Bir harf diğer bir harfin öyle çıkarıyorlarsa öyledir. Bitti. Arapçada öyleyse öyle. Ha öyle mi? Değil işte. Dat harfi del harfin kalın versiyonu değil. 2. Artık 3 mü neyse işte 4. 4 yapalım. Aynı sesi ta harfine veriyorlar. Bizim ta şeytanirracim'deki da'ya veriyorlar. La havle ve la kuvvete illa billah. Şimdi niye geleceğim? Dediğim gibi dammelerde yaptık ötreleri. Hep u. Kesralarda hep i. Aynı şekilde i. I da değil. Sıratallezine en'amte diyoruz ya. Sırat. Bizim sırat Türkçe değil arkadaşlar. Bunlar Arap harfleri. Arapçada sırat denmiyor. Sırat köprüsü diyoruz ya biz. Sı değil. Si. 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 Bakın si. Si. Mahreci farklı. Yok o ona benziyor, bu buna benziyor diye öğrenilmez. E, B, T, C, G, H, H, D, Z, R, Z, C, Ş, S, D, T, Z, I, G, F, K, K, L, M, N, W, H, Y. Hep I ve I, M, F. Bakın dudak hiç oynamayacak. Hiçbir şekilde dudak oynamayacak kesralarda. Oynuyorsa bende değil, yanlış. Yani ben şu önemli bir de diyorlar ki bazen çıkarmaya çalışıyor. Zoraki böyle aramalar yapıyorlar. Bak burada şöyle yanlış okudun. Husari Şeyhul Kurra bile açtığınız vakit bazen ince okuyor, bazen uzatmayı yapmıyor vesaire, yanlış okuyabiliyor. Okumaya gelince bu çok doğal, normal. Öğretmekte önemli olan. Öğretmeye gelince biz yanlış mı öğretiyoruz? Allah korusun. O önemli. Ama maalesef Türkiye'deki kurra, kurra, kurra dediğiniz kurra hocalarımız, kariler öğretmeye gelince yanlış öğretiyorlar. Kalkale yapılmayan yerde kalkale yapıyorlar. İnce harfleri kalın okuyorlar. Sukunları fazla yapmıyorlar, kalkale yapıyorlar. Harfleri bambaşka okuyorlar. Türkler gibi okuyorlar. Ya, Türk ağzıyla okuyorlar.
Yani onlar öğretmeye gelince yanlış öğretiyor. Benim bir tane diğer işte videolarımda yaptığım videolarda misal diyorlar ki sen de şurada burada şöyle yaptın böyle yaptın. Ra harfini okurken ön ne oldu falan. Ya okumaya gelince yanlış olabilir. Ha düzeltiriz, bitti o kadar. Yanlış mı okudum? Yanlış. Bizde kompleks falan Allah korusun yani. Yok. Kompleks, paranoid falan değiliz. Yanlışsa yanlış. Ama sizin karileriniz, sizin hocalarınız, Türk hocalarımız maalesef Türk ağzıyla okuyor, yanlış okutuyor. Ve tam tersi subhanallah diyorlar ki bırakın yanlış öğretmeyi, bir de diyorlar ki Araplar yanlış okuyor. Bu nasıl bir dalalettir yani, bu nasıl bir şeydir? Allah-u Teala hidayet etsin. Esrelerde yani kesralarda hep i, kalın olsun ince harf olsun ve dudak hiç oynamıyor. Hep i, g, f, c, mi, yani şu değil mi, fi. Misal maalesef Türk hocalarımızı bakacak olursanız misal Fatih Çollak Hoca Efendi de Allah-u Teala selamet versin. Misal okuduğu vakit sürekli dudak oynuyor, ağız oynuyor. Velev misal bu şekilde normalde şu şekilde hiçbir bir şey olmaması lazım. Hiçbir şekilde. Sadece dammelerde şu şekil olur. Du, su, cu, fu, ku, su, tu, tu, du, bu. Sadece dammelerde. Yani velevzalin bu şekilde normalde okunmaz. Yani V, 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 E, I, Ö, S, S, S. Bakın S bu şey değil. Yani sadece dammelerde şöyle olur. Kesralar hep aynı dediğim gibi. F, G, C, D, D, Du, Du. Ötelerde böyle. Fetha'da açılıyor ağız. F, C, M. Kalın harflerde K, S, T, D, F, T, C, F, L, M, K, S, T. Umarım anlaşılmıştır inşallah. Allah-u Teala yardımcımız olsun. İnşallah gerçekten gönülden tamamen böyle sapasağlam öğrenirsiniz inşallah. Arap gibi yani gerçekten. Yani teslim olmamız lazım. Yani bu şeyle alakası yok. Araplar işte örf adetlerin işte ben demiyorum işte yani tamamen Arap olalım demiyorum yani. Yani sadece mesele şey kıraat, mesele harfler. Aynı şekilde misal ne diyecektim?
Misal şunu da göz önünde bulunabilirsiniz. Aklınızda bulundurabilirsiniz. Misal kalın harflerde sanki ağza hava var. İnce harflerde sanki veriyorsunuz, hava veriyorsunuz. S, C, F, M, N. Kalın harflerde ağza sanki hava var. K, hava tutuyorsunuz sanki. Tabi dil ve boğaz bunlar komple farklı, mahreci farklı. Zaten birbirlerine karışmıyor harfler. Onun kalın versiyonu, ince versiyonu zaten olmuyor. Bakın B, D, Du, Bu, Bo, D, Bu, Du. Bakın bambaşka. Duyuyor musunuz sesleri? Yok U, U diye o olmaz. İnce harf o. Bu şekilde yani tamamen yanlış. Bu, du. Niye? Bak harf, hava farklı. Ağızdaki hava farklı konumda. Kalın harfte du, du'da sanki ağızda hava var. Du, du'da sanki hava çıkıyor. Boğaz farklı. Şimdi o kavramlara, terimlere geleceğim inşallah. Bir diğer videoda. Dil farklı. Dişlere dil nasıl değiyor? Dilin ucu mu değiyor? Dilin yanları nasıl? Sakin mi? Oynuyor mu? Sa. Bakın S, S'de altta sanki S, Sa, Sa. Yani subhanallah. İnşallah anlaşılmıştır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.